Elif Melek'le Sağlık Zamanı'nda diyet köşesinde bugün mide ve sindirim rahatsızlıkları sonucu çeşitli rahatsızlıkların ortaya çıkmasını engelleyebilmek veya verilen bazı takviyelerin biraz daha durumu düzeltebilmesini sağlayabilmek için bazı önerilerimiz olacak. Öncelikle reflüden başlamıştık. Zira sabah uyandığımızda ağzımızda acı bir tat veya midemizde oluşan bir yanma hissi, şu kısımdaki oluşan yanma ve tabii ki nefesimizdeki kötü koku reflüyü düşündürebiliyor. Az önce de sevgili hocamızla konuştuğumuz gibi. Genel olarak reflü yemekten sonra tüketilen yiyeceklerin mideden yemek borusuna ve buradan da ağza geri gelmesi olarak tanımlayabilir. E, bu da demek oluyor ki yemek borusunda bulunan bir kapakçığın çalışmasında demek ki bir rahatsızlık var ve belki de bu kapakçığın çalışma sistemini etkileyen bazı gıdalar var. Dolayısıyla reflü hastalarının uzak durması gereken bazı gıdalar olduğunu buradan saptayabiliriz. Özellikle aşırı yağlı, kızartılmış gıdalar, işlenmiş et grupları, çok fazla kızartılmış besinler, salam, sosis, sucuk gibi şarküteri ürünleri bu rahatsızlığı tırmandırabilir. Tabii ki sadece sağlıksız gıdalar bu durumu tetiklemez. Kereviz, lahana, karnabahar, mandalina, greyfurt gibi meyve ve sebzeler de reflüyü tetikleyebilir. Özellikle çok fazla asit içeren veya midede bazı şişkinlik ve gaz oluşumuna sebep olan meyve ve sebzeler bu konuda biraz daha dezavantajlı olabilirler. Aynı zamanda kuru baklagiller, mesela mercimek, nohut, kuru fasulye belki tam olarak gaza alınmamış olabilir ve midede reflüyü artırabilirler. Ertesi gün veya yedikten birkaç saat sonra bu rahatsızlığı hissedebilirsiniz. Yine içeceklerden asitli ve gazlı içecekler, kahve ve çay gibi içecekler e, reflüyü artırabilen özellik gösterebilirler ki zaten stresli bir hayatınız varsa, düzensiz bir yaşantınız ve uyku bozukluklarınız varsa reflüyü düşünmek tabii ki kaçınılmaz olur. Yine bununla beraber yemeklerin içerisinde et suyunun olması, çok fazla tuz, tuzlu yemişlerin tüketilmesi, yağlı kuru yemişlerin fazla miktarda bulunması beslenmenizde reflü ataklarını hızlandırabilir. Bunların haricinde yine tabii önümüz kış, e, turşuyu, sirkeyi ve sirkeli ürünleri çok sıklıkla tükettiğimiz dönemlere geliyoruz. Bunları da aşırı ve fazla tüketmemiz ilerleyen dönemde reflü ataklarını hızlandırabilir. Peki reflüye karşı koruyucu olan veya reflüye karşı iyi gelebilecek gıdalar nelerdir diye soracak olursanız, özellikle yağı azaltılmış ve az yağda pişirilmiş veya yağsız hazırlanmış bütün yiyecekler olarak düşünebiliriz. Ama tabii az önce saymış olduğumuz işlenmiş ve potansiyel yağlı yiyecekleri dışladıktan sonra. Akabinde yulaf ezmesi, patates, brokoli gibi yüksek lif içeren besinler, midede gastrik boşalımı yavaşlatan besinler reflüyü azaltabilir diye de düşünebiliriz. Yine meyvelerden muz, kavun, fındık gibi daha alkali olan gıdalar reflü ataklarını engellemeye yardımcıdır. Yine yağsız protein kaynağı olan gıdalar, mesela e, az yağlı balıklar veya tavuk göğsü gibi protein kaynakları da reflü ataklarını engellemeye yardımcıdır. E, çünkü biz bazen kullandığımız baharatları evet o an ağızda çok güzel bir tat bırakıyor veya lezzetli olarak düşündüğümüz için hep tüketmeye çalışıyoruz. Mesela cipsler, soslar, yediğimiz abur cuburlar, atıştırmalıklar ama sonrasında o verdiği rahatsızlık hissi maalesef yaşam kalitemizi düşürüyor. Yine aynı zamanda çok fazla demli ve koyu çay tüketimi reflü ataklarını artırabilirken krema, kaymak, mayonez, hardal gibi çeşitli aroma verici soslar, yine acılar, baharatlar, domates gibi asitli gıdalar da reflüyü artırabiliyor. Bundan korunabilmek için dediğimiz gibi hem az yağlı beslenmeli hem de çay ve kahve tüketimini daha böyle açık, koyu olmayan veya daha az sıklıklarda tercih edersek reflüden biraz daha korunabiliriz. Akabinde yemekten hemen sonra uyumak, vardiyalı bir işte çalışıyorsak örneğin benim genelde danışanlarımıza tavsiyem uyandık, e, işten çıktıktan sonra eğer sabah saati ise bir şeyler tüketip yatmamaları yönünde veya e, yine bu durumu en çok nerede yaşıyoruz? Ramazan ayında e, sahurda yaşıyoruz. O yüzden sahuru biraz daha erken yapıp arada yarım saat, kırk beş dakika veya bir saat bıraktıktan sonra uyumak reflü gelişimini azaltabilir. E, aynı zamanda reflü hastası olan kişilerin de sakız çiğnemesi genelde önerilmemektedir. Çünkü sakız çiğnedikçe midedeki asit artarak yine reflüye sebebiyet verebiliyor. Bir diğer rahatsızlığımız ise yine mide ile alakalı olarak gastrit. Gastriti olan bireyler neler yapmalı, nelere dikkat etmeli diye bakacak olursak özellikle gastritte yemeklerin çok hızlı tüketilmemesi önemli. Yemekleri ne kadar hızlı tüketirsek midedeki asit salgısını o kadar fazla artırabiliriz. Dolayısıyla bu noktada yemekleri ortalama on beş yirmi dakika ve hatta gerekirse yarım saat süresince yavaş yavaş tüketmek ve tabii ki burada yemeklerin nasıl olduğu da önemli. Hemen onları da sizlere aktaracağım. O yüzden gastritimiz varsa az ve sık tüketmeye özen gösteriyoruz minik lokmalar halinde ama bu lokmaların da enerji yoğunluğunun düşük olması gerekiyor. Aynı zamanda yemekleri çok sıcak veya soğuk tüketmemek de gastriti olan hastaların yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi.
Ağızda çok iyi çiğnemek, mesela bazı gıdaları çok hızlı yuttuğumuzu, severek tükettiğimizi veya duygusal açlıkla beslendiğimiz için o an ne yediğimizin farkına varamadığımızı ancak yemekten bir süre sonra veya önümüzdekiler bittiğinde anlıyoruz. Bu da yine gastriti maalesef artırabilir. O yüzden yemeklerimize aynı zamanda aroma vericileri de en az miktarda veya hiç kullanmamamız önerilir. Mesela turp, salça, sirke, hardal, ketçap, zeytin, çeşitli kuru yemişler ve kurutulmuş meyveler gastriti artırabilirler. Aynı zamanda yemekteki çiğ besinler, mesela e, yemek yapılırken başta soğan kavrulmuştur ama tam da pişmemiştir. Bu mesela gastriti olan birisi için oldukça negatif bir durumdur. Çünkü sonrasında midede yanmalar, ağrılar başlayabilir. Haricinde yine kahve ve çay en çok bizim yasakladığımız şeyler mide rahatsızlıklarında veya dikkat edilmesini önerdiğimiz gruplar. Çay ve kahve ne kadar fazla tüketilirse, kakao içeren gıdalar ne kadar fazla tüketilirse yine gastriti maalesef artırıcı özellik gösterirler. Aynı zamanda yumurtanın yağda yapılmış hali, omlet, menemen veya yazdan hazırlanmış bu e, menemen sosları çok yağlıysa yine gastriti artırabilirler. Hazır sabah ekranlarınızı açmışken televizyonlarınızın başında e, eğer bu yanma hissiyle kalkıyorsanız ve kendinizi negatif hissediyorsanız, güne hazır hissetmiyorsanız sebebi dünden yedikleriniz bile olabilir. Özellikle akşam geç saatlerde tükettiğimiz ağır gıdalar veya yaptığımız yoğun kalorili atıştırmalıklar maalesef ertesi sabaha daha mutsuz uyanmamıza sebep olabiliyor. Çünkü sindirimleri başarılı gerçekleşmemiş oluyor. Bununla beraber bazı yağlı peynirler, örneğin kahvaltıda bunları çok tükettiğimizde yine birkaç saat sonrasında gastriti tetikleyebilirler. Ee, neler bunlar? Kaşar peyniri, gravyer peyniri, dil peyniri veya e, bunların e, daha yağlı olan peynirler bu durumu tetikleyebilirler. Aynı zamanda e, kepekli ve esmer ekmek mesela, bunlar da yine gastriti tetikleyebilir. Özellikle yağda yapılmış bütün yiyecekler, kızartma grubunu tamamen hayatımızdan çıkarmanızı öneririm. Yine hamur işleri, hazır sabah yine ekranlarınızın başındasınız, bir yandan giyiniyorsunuz ama bir yandan da kahvaltı hazırlamaya vaktiniz yok. Hemen yoldan geçerken fırından börek, işte kurabiye, poğaça veya açma almayı düşünüyorsunuz. O zaman gastritiniz de varsa günün geri kalanında mide yanması ve mide şikayetleriyle devam edeceğinizi emin olabilirsiniz. O yüzden evden çıkmadan en azından tam buğday ekmeği arasına az yağlı bir peynirle hazırladığınız sandviç iyi olabilir. Ama sandviçi bu şekilde sade yapmanız, içerisinde çiğ mevsim sebzelerinin olmaması gastritin tetiklenmemesi için iyi. Özellikle de domates varsa bu sizin için biraz dezavantajlı olabilir.
Yine kabuklu ve sert meyveler, mesela elmayı kabuğuyla yemek gastrit hastaları için bir eziyete dönüşebilir. O yüzden mümkün olduğunca gastritiniz varsa meyvelerin kabuklarını soyarak tüketmeye gayret edelim. Yine gaz yapıcı özelliği olan çeşitli besinler, mesela kuru baklagiller, işte bazı tahıl grupları, bunları bir gece önceden suda bekletip iyice yıkadıktan sonra ertesi gün pişirmeden önce tekrar ılık bir suda yıkayıp gazını aldığımızdan emin olduğumuzda pişirip tüketebiliriz ama iyi bir şekilde pişmesi tabii ki önemli. Hazır olan ürünler, mesela hazır çorbalar, bulyonlar, et suları maalesef yine midedeki bu rahatsızlıkları tetikleyebilecek özelliktedir. Belki şaşıracaksınız ama bazı e, sebzeler, mesela patates, taze fasulye, bezelye, ıspanak, kabak, semizotu gibi bazı sebzeler e, ve bunların kızartmaları mümkün olduğunca e, ta, ta, tercih edilmemelidir veya tam tersi bunlardan gaz yapıcı olanlar kendiliğinden elimine edilmelidir. Mesela kabak evet kolay sindirilebilir bir gıda gibi, fakat şöyle bir problem olabilir. E, bunu soğanla kavurduğunuzda, tam anlamıyla pişirmediğinizde e, kabak da sizin için bir eziyet veren sebze grubuna girebilir. O yüzden hangi gıdanın size iyi veya kötü etkisi var, bunları iyi değerlendirmekte fayda var. Yine aynı zamanda bazı tatlı ihtiyaçlarımız olacak, olmayacak değil. E, o yüzden sütlü tatlılar daha çok gastritte tercih edilmesi gereken tatlı grubu olduğunu söyleyebiliriz. Proteinli gıdalar gastritte biraz daha iyi sindirilebilir veya tolere edilebilir gibi düşünülürse süt de belki aynı etkiyi kişiden kişiye değişmekle beraber olumlu anlamda gösterebilir. Yine aynı zamanda e, bunların haricinde tahin, pekmez, e, tahin helvası, çikolata, bunlar da yine gastritte bizim çok fazla önermediğimiz bazı e, tatlı gruplarına girmekte. Özellikle gastritimiz varsa çikolata tüketiminden ve kremalı, e, böyle yoğun yağ içeriğine sahip gıdalardan uzak durmakta fayda vardır diyebiliriz. Bunların haricinde asit oranı yüksek olan meyve ve sebzeleri mümkün olduğunca kullanmamak bizim için önemli. Daha önceden belki duymuşsunuzdur, özellikle irritable bağırsak hastalığı olan kişilerde son yıllarda önerilen, belki de yapılması bazı insanların hayatını olumlu yönde değiştirmiş bazı diyet modelleri var. Mesela fodmap diyeti de bunlardan bir tanesi. fodmap diyeti genelde düşük fodmap diyeti olarak adlandırılan ve fermente edilebilen karbonhidratlar açısından fakir bir beslenme modelini E, tarif etmekte. Özellikle irritable bağırsak sendromu, yani hassas bağırsak sendromu olan kişilerde e, doktorlar tarafından önerilmekte. Biz de onların beslenme programlarını hazırlamaktayız. Genelde hassas bağırsak sendromu olan kişilerde çok fazla kramplar, ishal, gaz sancısı gibi strese bağlı veya psikolojik nedenlerle ortaya çıktığı düşünülen bazı sonuçlar görülmektedir.
Dolayısıyla burada bazı gıdaların beslenmede yer alması kişilerdeki bu semptomları tetikleyebilecek nitelikte olmakta. O yüzden bazı karbonhidratların e, bu besinlerde, e, beslenme planlarında çıkarılması genelde önerilmektedir. E, fodmap diyetinde genelde tüketilebilecek besinler şöyle sınıflandırılır. Özellikle protein kalitesi yüksek yumurta, tofu, e, kuzu ve sığır etleri burada bizim için güvenli olabilecek besinlerdendir. Aynı zamanda beyaz ve kahverengi pirinç, mercimek, mısır, yulaf, kinova, patates yine e, yenilebilecek gıdalardandır. Aynı zamanda meyvelerden her meyve bu e, diyete uygun olmamakla beraber yaban mersini, ahududu, ananas, kivi, misket limon ve üzüm gibi besinler fodmap diyetinin bileşenlerinden olabilirler. Sebzelerden fasulye, turp, dolmalık biber, lahana, kereviz, patlıcan gibi sebzelerin yine fodmap diyetinde tüketilebileceğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda işte kabakgiller, bal kabağı, salatalık bunlar da yine olumlu etkiler gösterebilir. Kuru yemişlerden ceviz, fındık ve e, bademi olumlu görebiliriz. Özellikle irritable bağırsak sendromu olan kişilerin çok daha böyle yağlı ve kavrulmamış kuru yemişleri tercih etmesi idealdir. Tohum gruplarından da kabak, e, keten tohumu, ayçiçeği tohumu yani ayçiçeği çekirdeği gibi besinlerin tercih edilmesi olumlu sonuçlar verebilir. Süt ürünlerindense daha çok laktozsuz süt, yoğurt, mozzarella peyniri, parmesan peyniri kullanılabilir. Yağlardan tereyağı ve e, zeytinyağı önerilmekle birlikte orta zincirli yağ asitlerinden zengin Hindistan cevizi yağı da yine irritable bağırsak rahatsızlığı olan kişilerde belli ölçülerde kullanılabilir. Baharatlardan da kimyon, safran, kırmızı biber, e, kişniş, kakule, hardal ve kırmızı biber yine eklenebilir. Tuz da yine önerilen miktarları aşmayacak şekilde kullanılabilir. E, bu programı uygularken genelde hastaların en çok şikayet ettiği e, gaz, kramp ve sancıların azaldığını duyabiliyoruz. Fakat tabii ki bu herkese yönelik bir e, öneri olmamakla beraber hekim tavsiyesiyle ancak uygulanabilecek bir beslenme modelidir. Mesela bir örnek verecek olursak yumurtanın burada sakıncalı olmadığını biliyoruz. E, kahvaltıda yumurtayı kullanarak sabah yanına e, mevsim sebzelerinden serbest olanları ekleyebiliyoruz. Öğlen kısmında yine mevsim sebzelerinden, yeşilliklerinden serbest olanları e, kullanarak aynı zamanda üzerine bir protein kaynağı ekleyebiliyoruz. Aynı yemeği isterseniz akşam da tercih edebilirsiniz. Fakat özellikle e, çok fazla posa içeren ve çok fazla bağırsak hareketini hızlandıran besinlerin bir süre tüketilmemesi fodmap diyetinin ana bileşenlerinden birini oluşturabilir diyebiliriz. Haricinde e, ceviz veya badem gibi e, kuru yemişlerin az yağlı veya tamamen tuzsuz bir şekilde kavrulup tüketilebileceğini de söyleyebiliriz. Ama mümkün olduğunca çok fazla yağlı, işlenmiş, tuzlu gıdaların bu beslenme modellerinden çıkarılması gerektiğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda serbest olan Besinlerin biraz daha kısıtlı ve dar alanda olması kişilerin seçeneklerini azaltabilir. O yüzden kendinize en uygun diyet modelini hastalıklarınızın ortaya çıktığı andan itibaren bir beslenme uzmanına danışarak oluşturmanız önemlidir. Nelerden bahsettik şu ana kadar? Gastritten, reflüden, irritable bağırsak hastalığından e, ve çeşitli mide rahatsızlıklarından bahsettik. Özellikle günümüzde modern yaşam ve stres çok fazla hayatımızı etkiliyor. Bunlardan en büyük problem de maalesef mide rahatsızlıkları, stres, öfke veya heyecan gibi duygular doğrudan midemizde çeşitli efektlere neden olduğu için ister istemez besin alımımız veya sindirimimiz doğrudan etkileniyor. Özellikle karbonhidratların sindirimi ağızda, proteinlerin sindirimi midede, yağların sindirimi de bağırsakta başladığı için bir kereden bir şey olmak diyerek tadına baktığımız her şey özellikle ağızda ve karbonhidrat e, şeklindeyse, karbonhidrat formundaysa mesela şekerler maalesef tadına baktığınız andan itibaren bir şey oluyor. Çünkü öyle hastalara tanıklık ediyoruz ki mesela